Evet, herkese yeniden merhaba. Ee, bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla beraberim ve e, videoya başlamadan önce Bolu'da hayatını kaybeden bütün ailelere Allah'tan rahmet diliyorum ve e, yaralılara da acilen şifa diliyorum. Umarım yaralıların ve hayatını kaybeden ailelerin yaraları, acıları bir an önce diner, bir an önce hayatlarına devam edebilirler. Çünkü e, yani denk mi geldi nasıl bilmiyorum ama bugünkü videonun konusu yas tutmakla alakalı, yas ile alakalı. E, bugün de çok garip yani bilmiyorum hani nasıl denk geldi. E, geçen sene bugün dedemi kaybettim ben. Ve e, video ilerledikçe de tabii bundan bahsedeceğim. Arada değineceğim bu kayıp olayından. Ee, öncelikle dizimiz, dizimizin adıyla başlayalım. After Life. Ricky Gervais'ın çekip yönettiği ve aynı zamanda oyunculuğunu da yaptığı bir dizi. Ee, Ricky Gervais kendisini biz zaten senelerdir eğer tanıyorsanız veya hiç duymadıysanız e, İngiltere'nin Cem Yılmaz'ı diyebiliriz. Yani tam anlamıyla aynı kafada insanlar. Ee, kendisi işte hem stand-upçı hem dizi film çekiyor, hem aynı zamanda oynuyor, hem bir yandan karikatür çiziyor. Yani aynı kafada insanlar diyebiliriz. Yani eğer çok tanımıyorsanız size böyle anlatabilirim. Ee, mizacı sert bir insan. Yani cidden herkesin kaldırabileceği bir düzeyde değil. Yani çünkü Ricky Gervais hani herkesin işte şey dediği bir dönemde herkesin işte hassasiyet, şuna hassasiyet göstermelisin, buna hassasiyet göstermelisin dediği bir dönemde her kardeşim ben hiçbir şeye hassasiyet göstermeyeceğim. Üstüne bir de şaka yapacağım diyen bir insan. Hani böyle dobra bir insan. Ee, tabii seversiniz sevmezsiniz orası beni tam bilmiyorum yani hani çok ilginç bir şey ama e, ben bu diziyi sevebileceğinizi düşünüyorum. Hani eğer Ricky Gervais'ı sevmeseniz de kesinlikle bu diziyi sevebileceğinizi umuyorum.
Ee, dizimiz, dizimizin adı After Life, yaşamdan sonra diye çevirebiliriz. Ve e, dizimizin ana konusu aslında e, karısını kaybetmiş bir kocanın yas tutumuyla alakalı, yani yas tutmasını anlatıyor. Ve e, tabii zor bir konu, cidden zor bir konu ve e, bu zor konuyu hem işlerken de komedi unsurlarından, hayattaki gündelik unsurlardan kaçmayıp yapıyor. Ve e, diziyi birazcık anlat anlatmak istesem size şöyle anlatabilirim. Başlangıcında e, dizide dizi adamın eşiyle başlıyor. Yani Tony'nin eşiyle başlıyor ve Tony'nin eşi bir hasta yatağında. Kendisi işte Tony'ye yapması gereken şeyleri anlatıyor. Kendisi kanser hastası ve artık kemoterapiye yanıt vermediğini söylüyor vücudunun ve e, hayatını kaybetmeden önce Tony'ye bir, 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 bir sürü gizli gizli videolar çekiyor. Tony'nin bundan tabii haberi yok. Öldükten sonra işte e, karısı öldükten sonra Tony bu videoları izlemeye başlıyor. Ve bu videoları da izliyor. Bölüm boyunca, her bir bölüm boyunca ayrı bir video izlediğini görüyoruz karakterin. Ee, Afterlife'ın senaryosu çok böyle aklınızı başınızdan alan inanılmaz bir senaryo değil. Veya filmografisi çok inanılmaz bir e, filmografi değil. Veya renk paleti veya ne bileyim böyle aslında çok sinematik bir eser değil. Veya çok e, diyaloglarıyla sizin içinizi ısıtacak bir eser de değil. Yani böyle bazen bazı eserler, bazı kitaplar olsun, bazı filmler olsun, bazı diziler olsun iyidir. Çok iyidir. Ama nedenini bilemezsiniz. Yani işte şu yüzden iyidir, bu yüzden iyidir ya da şunun için iyidir. Bence eğer bu diziyi evet şu yüzden iyi diyebilseydim ben tamamen gerçekçi olması açısından e, iyi bir dizi derdim. Çünkü e, After Life cidden insanların kalbine dokunan bir dizi. Yani insanın bu tepkilerini de alıyorsunuz. Hani cidden araştırırsanız biraz insanlar bu dizi hakkında ne düşünüyor diye. Ben de aynı şeyi düşünüyorum. Yani bir çok iyi bir senaryosu olduğu için dizi iyi değil veya ne bileyim çok iyi çekim açıları, sinematografi, çok iyi seks efektleri falan oldu, olduğu için de dizi iyi değil. Yani dizide bunların hiçbir şey yok aslında. Ama o küçük yapısı ve olaylara farklı yerlerden bakabilme diziyi iyi yapıyor ve dizinin belki de en iyi yaptığı şeyler aslında dizi bizim kendi hayatlarımızı paylaşıyor. Yani kendi hayatımızda yaşadığımız şeylerin yansımalarını gösteriyor bize. Al diyor, bak diyor, sen zaten busun. Sen zaten bunu yapıyorsun. Veya sen zaten bunu hissediyorsun. Aslında bize hissettiğimiz şeyleri gösteriyor. Orada verdiğimiz durumları gösteriyor. Ve e, bu diziyi cidden inanılmaz gerçekçi bir boyuta taşıyor. Yani inanılmaz gerçekçi bir boyuta taşıyor. Tabii e, devam etmeden önce birazcık karakterden, karakterlerden ve karakterden bahsedeyim. Ana karakterden bahsedeyim. E, Tony karakteri hayatını hayatını tamamıyla eşine adamış bir karakter. Yani e, bütün hayatı boyunca sadece eşi var bu adamın. Ve eşi hayatından kay- eşini kaybediyor. Eşi hayatından çıkıp gidiyor. Ee, ve biz de o adamın o şeyden sonrasını görüyoruz. Tabii öncesini de görüyoruz. Yani dizide bize eşiyle beraber neler yaptıklarını veya eşinin hayatında nasıl yer aldığını bize dizide defalarca gösteriyor. Yani işte bunu flashbacklerle yapıyor. Veya dizide eşinin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor bize. Ve e, adam sadece tek hayatı boyunca eşi var, çocukları yok, bir köpeği var eşiyle beraber büyüttüğü. Yani adam başka hiçbir şey yok. Bir babası var. O da yaşlı, hasta, evinde kalıyor. O kadar. Başka hiçbir şey yok. Ee, Tony karakteri yaklaşık olarak işte ellilerinde, kırklarında olan bir karakter. Ve e, bu karakterin biz aslında yas sürecini izliyoruz. İşte yaş, yas sürecinden sonra hayata tutunmaya çalışmasından veya hayatta tutunacak bir şey var mı ya dönüyor ve bir yandan da işte arkadaşlarının tavsiyelerine kulak vermeye çalışıyor. Bir yandan da hayatta işte acaba yaşamalı mıyım yoksa intihar mı etmeliyim? İşte çünkü bazı bölümlerde mesela bazı bölümlerde ciddi ciddi intihar etmeye çalışıyor.
Ama köpeğinin aç olduğunu bildiği için intihardan, intihar etmekten bazen vazgeçiyor. Yok köpeğimi beslemeliyim hani sonra intihar ederim falan diye. Ee, tabii Tony karakteri hayata bakış açısı ve hayata yorumu çok farklı bir karakter. Yani aslında birazcık kendi dikini sökemeyen terzi kıvamında. Çünkü e, arkadaşlarıyla arası çok iyi, insanlarla arası çok iyi ya da hani her şeyi açık açık söyleyebiliyor, duygularını gizlemiyor, gizlemiyor. E, arkadaşları ne derse yapıyor. Ama içindeki o boşluğu bir türlü dolduramıyor. Zaten e, içindeki boşluğu da zaten o saatten sonra kolay kolay doldurabileceğini ben düşünmüyorum. Çünkü cidden e, bazen hani just get over it olmuyor yani, bazen olmaz. Neden olmaz? E, yani şimdi ben mesela dedemi kaybettim. E, ve ben benim bir tane dedem vardı. Yani ben hayat doğduğum anda benim bir tane dedem oldu. Ben diğer dedemi tanıyamadım mesela. Ee, ve benim bir tane dedem var, vardı. Ben yaşadığım müddetçe. Ee, sanki ölüymüşüm gibi konuşuyorum, tövbe estağfurullah. Ve <laughs> e, mesela ben mesela dedemle yaşadığım o anlar olsun, o şakalaşmalar olsun, o nasihatler olsun veya ne bileyim onun yaptığı bir espri olsun, anlattığı bir hikaye olsun, işte beraber kıldığımız namazlar olsun, beraber yaptığımız dualar olsun. Mesela ben nereye gitsem de, ben kimle konuşsam da, ben kimle hangi iletişimde geçsem de asla mesela o dedemle olan o duyguları ve hissettiğim duyguları başka hiçbir insanla bu dünyada yaşayamam. Yani hiçbir insan bana bu duyguları veremez. Yani ben mesela bazen gidiyorum mesela dedemin evine ve e, boş, bomboş geliyor mesela o ev benim için. Bomboş çünkü o evde artık dedem yok. Ve o boşluk hissi, o onun o varlığının orada olmayışı yani o kadar çok etkiliyor ki mesela beni. Çok etkiliyor ve o etkilenmemek için mesela gitmiyorum artık hani. Çünkü gidiyorum ve orada olmadığını görüyorum. Daha çok üzülüyorum. Daha çok içim acıyor. Ve bu sefer gidemiyorum.
Ve aslında bizim karakterimiz, yani Tony karakterinin yaşadığı duygular da tam olarak böyle. Ee, Tony karakteri aslında hayatına devam etmek istiyor. Cidden hani hayata karşı e, yaşanacak bir şeyleri arama hevesinde bir karakter. Ama eşiyle birlikte her şeyini eşiyle yaptığı için, her şeyini eşine adadığı için, eşini çok sevdiği için yapamıyor. Yani insanların o hareketleri onlara saçma geliyor. İnsanlara bakış açısı artık böyle anlamsız geliyor. Hani sürekli bir anlam arayışı ve sürekli bir sorgulama şeyine gidiyor Tony karakteri. Tabii e, biz de aslında öyleyiz. Yani bize de eğer hani cidden böyle olaylar yaşadıysanız ne demek istediğimi anlayacaksınızdır. Böyle bir olay yaşadıktan sonra, yani cidden sevdiğiniz bir insanı kaybettikten sonra, tabii ben burada kaybetmek derken hani böyle bir mesaj atılıp işte nasılsın, iyi misin diyebileceğiniz insanlardan bahsetmiyorum. Cidden hani toprağın altında olup bir daha göremeyeceğiniz insanlardan bahsediyorum. Ve e, cidden böyle bir olay yaşadıysanız Tony karakteriyle inanılmaz empati kurabiliyorsunuz. Ve e, tabii o empati kurabilmek, o empati duygusu bence diziye en çok güç veren yönlerden bir tanesi. Çünkü dizide biz cidden hani aslında başta söyledim mi bilmiyorum ama kendimizin yansımasını görüyoruz. Yani aslında Tony karakteriyle biz birlikte orada bir yas sürecine giriyoruz. Cidden yas sürecine giriyoruz. Ve e, bu yas sürecinde işte insanların yaşadığı olayların ve tabii bu çabalama, yani hayatta hayatta cidden yaşamaya değer bir şey var mı süreci tabii Tony'nin gözünden, Tony'nin <coughs> hislerinden ve Tony'nin arkadaşlarıyla olan etkileşimlerinden biz görüyoruz. Dizi sadece tabii burada anlatınca birazcık depresif oldu ama e, dizi sadece böyle yas dizisi değil, aynı zamanda kara komedi ve komik olayların da olduğu bir dizi ki bu yönüyle de çok güçlü, yani cidden çok komik sahneleri de var. <laughs> Hani e, mesela şöyle anlatayım. Ricky Gervais şey diyor, ben diyor hani bu diziyi yaz- yazarken e, elimden geldiğince realistik, realist olmaya çalıştım.
Ve kendi hayatımdan ve insanların insanlarla duyduğum aslında olayları anlattım. Yani ben burada onları çektim diyor. Ki kendisinin de mesela e, anlattığı bir hikaye var. Ben diyor hani bir gün şeye gittim bir çocuğumla beraber, çocuk menüsü istedim. Ve e, kadın bana çocuk menüsü vermedi ama dedim ki ben dedim ki hani ben ödüyorum. Parasını ben veriyorum. Ve çocuk menüsü istiyorum. Ben diğerlerini yiyemiyorum diye konuşmuş mesela. Ayrıca biz size sadece çocuk menüsü verebiliriz deyip reddetmişler mesela adamın siparişini. Ve aynı olay dizide de <laughs> geçiyor. Ve işte bunun monoloğunu yapıyor. Dizide çok güzel monologlar var. Çok güzel anlatım teknikleri var. Bunları yani sadece ee, nasıl diyeyim, öyle sıradan bir dizi olarak görmeyin. Cidden alt metni güçlü olan şeyler de var. İşte Tanrı'yı sorgulamak olsun. İşte cidden yaşamın bir anlamı var mı? Veya hani yasla nasıl mücadele etmeliyiz tarzında güzel alt metni, metinleri var. Ve e, diziyi cidden tavsiye ederim. Bu arada canı gönülden tavsiye ederim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.